Mis gibi kahvemi içeceğim şimdi. Oh, çocuklar da yok, kafam rahat. Bir güzel bir güzel ki. Oh be. Ay, Sena arıyor. Niye arıyor acaba? Alo. Sena, nasılsın? İyiyim iyiyim. Nasılsın? Sen nasılsın asıl? Ben de iyiyim. Ne oldu? Bir şey mi oldu çocuklara falan? Hayır hayır. Ya bugün kamp yapalım diyorduk biz. Siz de bizimle gelir misiniz ailecek? Aa, bilmem ki. Nasıl olur ki küçük çocuklarla? İyi olur, iyi olur. Eşine de bir sor bakalım, sonra bana geri dön. Aa, tamam. Onu hemen arayıp sorayım. Tamam, görüşürüz o zaman. Alo. Nasılsın canım? Hani benim arkadaşım Sena var ya. O bizi kampa davet ediyor. Gidelim mi? Ay, gerçekten gidelim diyorsun yani. Doğru.
Evet evet gidelim.
Sen de merak ediyordun, biliyorum seni. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Ay, hemen hazırlık yapayım. Arayayım da hem gidip de yukarıda. Evet. Leyla beni aradı. Geleceklermiş. Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın.
Ya çok iyi oldu. Zaten bizim hazırlığımız var. Onlara söyle, sadece kıyafetlerini alsınlar. Evet, ben de öyle dedim zaten. Bizim çadırımız var, her şeyimiz var.
Ben gidip hazırlanayım, üzerimi değişeyim.
Hazırsın ya.
Anne ben bunlarla gitmeyeceğim. Ben bunları evde giydim.
Aman kızım, bunlarla gidersin zaten. Gayet iyi bak.
Anne şortla duruyorum.
Şort mu o altındaki senin? Ay ben de diyorum üstünde mont giymiş, altına şort giymiş. Şuna bak ya. Hemen değiştir de gel hadi.
Tamam.
Ben de değişeyim mi anne? Sen iyisin oğlum, boş ver.
Baba sen de değil.
Ben de değişeceğim çünkü benim altımdaki de pijama. Ben zaten dışarıdan gelmiştim. Ben böyle gitmeyi düşünüyorum. Hiç değiştirmeyeceğim. Ben de dışarıdan geldim ya anne, ben de kalayım böyle. Tamam oğlum. Ben gidip değiştireyim o zaman. Ay benim canım oğlum. Sen arabamı sürüyorsun. Anacının kuşusu. Kuzucu.
Evet. Herkes hazırsa yolculuk başlasın. Hazırız, hazırız. Yolculuk başlıyor. Evet, yolculuk başladı çocuklar. Sakın yerinizden kalkmayın. Ay ne iyi oldu ya abla burası. Ne güzel otobüs bulmuşsun enişte. Ben bulurum ya. Bu iş benim işim. Gerçekten çok iyi bir yer bulmuşsun. Kamp alanımıza hiç gitmedim. Nasıl? Harika bir yer. Eminim bayılacaksınız.
Evet, çok güzel bir yer.
Ay, neredeyse direksiyonu kaçırıyordum. Ya sen yola baksana sadece, bırak konuşmayı. Evet enişte ya. Lütfen yoldan gözünü ayırma. Çok korkuyorum. Ben annemin yanına oturacağım. Sen git teyze, şu tarafa otur.
Ben de kızların yanına.
Sare nasıl gidiyor?
İyi.
Bu kadarcık mı?
Evet.
Anne ben...
Sahi o kim? Sahi o kim? O benim teyzem.
Evet, ben onun teyzesiyim. Memnun oldum. Senin adın neydi küçük hanım?
Ela.
Benimki de Ece. Bebeğime bak.
Benim abim var.
Ben de Barbie'leri çok severim.
Benim de var da ben evde unuttum.
Bir gün oynayalım. Baba ben çok sıkıldım. Ne zaman bitecek bu yolculuk? Baba ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. Midem bulanıyor. Ay iyi misin canım benim? Oo, gel gel kucağıma gel. Uyutayım ben seni en iyisi. Galiba ablam da uyudu. <laughs> İşte geldik.
Önce ben çıkacağım. Barbie'nizi de verdiğiniz için teşekkür ederim.
Hadi uyan uyan. Ay
Ay, içim geçmiş vallahi. Videoyu uyutayım derken ben de uyumuşum.
kusura bakmayın ya. Gelmişiz bile. Hadi inelim.
Ya bölge uyudun. Biz de burada oyun oynuyoruz. Yazık değil mi bize ya?
Hadi iniyoruz arkadaşlar ya. Evet, burası nasıl? Önce çadırları şuraya kuralım. Ah, şuradan atlayayım. Hop. Bence de şuraya bir çadır, buraya da bir çadır. Ne dersin? Biz de size yardım edelim mi? Ne olur? Evet. İyi bakalım. Hadi gelin yardım edin. Gidin yardım edin babanıza.
Ben yardım etmeyeceğim.
Ben şöyle oturacağım.
Ben de.
Ben oturacağım valla.
Şeye bırak bari anne.
Ben zaten biraz selfie çekileceğim. Fotoğraflarımı çekeceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Ben geliyorum.
Ben gidiyorum.
Ben
Ben gidiyorum.
Evet, ben de kalıyorum. <laughs>
O videonuz çok komik.
Buraya mı kuracaksınız çadırı? Evet oğlum, buraya kuracağız.
Hadi gelin biz şurada oyun oynayalım.
Tamam, biz babalar kuralım. Siz bir de bizi izleyin. Ay, ben kendi çadırıma gidiyorum. Hop, atladım.
<laughs> Sadece senin çadırın değil.
Ay ne güzel ne güzel. Ay, şöyle bir dinlenelim ya. Aydın aydın ya, acıktık. Bir akşam yemeği pişirelim şöyle. Evet, ben çok acıktım baba. Doğru doğru, çok acıktık. Gerçekten çocuklar çok acıktı. Niye bu kadar uyuduk bilmiyorum. Sanki çok uzaktan geldik. Evet ya, hiç anlamadım. Ama bunlardan hiç ses çıkmıyor. Gideyim bir bakayım. Hey Zoş, Saroş, neredesiniz?
Ben kazanacağım işte.
Neyi? Ne oluyor?
Yarış yapıyorduk.
Ne oluyor kızım?
En çok şehri sayan kazanıyordu.
Oyun mu oynuyordunuz siz?
Son 50 tane şehrim kalmıştı.
Tamam kızım, iyi o zaman.
Aa,
Hadi yemek yemeye gidiyoruz.
nereye?
Pişirmeye. Etlerimizi pişireceğim.
O zaman biz daha oynayacağız. Türkiye, Almanya, Ankara.
Ha, ay çok doydum ya. Gerçekten çok doyduk elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah'a şükürler olsun. Gerçekten çok güzel bir gün geçiriyoruz. Harika bir gün. Evet ya, iyi ki de geldik gerçekten. Anne.
Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Anne, Barbie'm yok.
Aa, üzülme kızım, buralarda bir yerdedir. Hemen arayalım. Aa, şu senin mi?
Hayır, benimkinin çünkü boyu daha uzundu, o kısa olanı.
Şu tarafa bakalım. Buraya gittin mi hiç?
Hayır, ben de bir şu tarafa bakayım. Bir de böyle bir bebek var ama.
Aa, buradaymış. Bak niye ağlıyorsun bile yavrucak.
Anne,
Efendim, ne oldu?
oynayabilir miyiz?
Evet, oynayın. Ha, gel hadi gel.
Anne, buradan inemiyorum.
Sen içeri mi gidi? Ben çıkarım şimdi oraya. Bekleyin, ben de geliyorum. Ne yapıyorsunuz ya?
Çekilin bakalım, ben bineceğim. Allah. Ya. Allah, binemedim. Kız tokamı ver.
Bence burası sana göre değil Sare.
Yok ya. Bir dakika, bir dakika ver. Tokamı ver kız. Bakın.
Aa, çıkabildin sen de. İyi, aferin. Çok bir şey başardın sanki abla. <laughs>
Bıcırık. O ses nerede?
Ne oluyor? Ne oldu?
Çok korkunç bir ses çıktı. Çadırın arkasından.
Ormandayız. Ne bekliyordun yavrum?
Ya ben çadıra saklanacağım.
Tamam, iyi git bakalım. Tek başına daha çok korkarsın.
Işığı da açayım. Yok yok. Birisi benim yanıma gelebilir mi?
Tamam, ben teyzeni gönderiyorum. Çocuklar siz yanımızdan ayrılmayın.
Trabzon, İstanbul.
Ne olmuş abla? Korkmuş haliyle sesten. Seni çağırıyor. Evet tamam, ben gideyim.
Barbie'mi verebilir misin?
Gel al. Tamam korkma. Hayır.
Kadar kalmadı ki.
Niye gülüyorsun o zaman?
İşte.
Anne Barbie'mi götürmedi. Gider alırız kızı.
Anne ya Barbie'mi istiyorum işte. Barbie'mi istiyorum işte.
Ya ben sizin bu Barbie'lerinizden ne çektim ne çektim.
Ben burada çadıra bu yapacağım.
Düşürmeyin.
Şu.
Ben seni çadıra bırakacağım şimdi.
Bu yak.
Allah Allah.
Bu yakamadı. <laughs>
Tamam tamam. Aklım gitti. Ah, şöyle bir keyifle oturtmadınız ya. Ay hadi çocuklar gidin birazcık şu köşede oynayın. Hadi gelin yaramazlık yapalım. Yaramaz mı yapacağız?
Evet, ne yaramazlığı yapacağız?
Şu tarafa gidelim. Anne biz çadıra gidiyoruz. Tamam oğlum.
Hayır hayır, otobüse gideceğiz. Biz otobüste oynayabilir miyiz? Hadi gidelim.
Evet, oynayın ama hiçbir şey çalıştırmayın. Zaten anahtar bende. Tamam. Gidelim o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna biz getirelim dedik.
Evet, gel gel.
Evet evet. O zaman size hoşça kal diyelim. Güle güle diyoruz.
Bye bye.
Baş baş.